Merhaba. Fen Lisesi 9. Sınıf Matematik Ders kitabındaki mantık konusunun ikinci alıştırmalarını çözmeye başlıyoruz. 36. sayfadaki alıştırmaların birinci sorusu şu şekilde. Aşağıda verilen önermeleri sembolik mantık diliyle ifade ederek önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz demiş. Bakın A şıkkındaki P önermesi bazı x tam sayıları için 3x eksi 7 eşittir 11 olur demiş. O halde biz bunu şu şekilde yazabiliriz. Bazının ters E sembolüyle gösterildiğini biliyorsunuz. Şu şekilde biraz kalın yazayım. Evet, bazı x eleman z diyoruz. Z ile tam sayılar kümesini ifade ediyorum. Bazı x tam sayıları için 3x eksi 7 eşittir 11 olur diyoruz. Böylelikle ne yapmış olduk? Sembolik mantık diliyle yazmış olduk. Peki bu önerme doğru mu yanlış mı? Şu 3x eksi 7'de denklemi çözecek olursak, eksi 7'yi eşitliğin diğer tarafına alırsak 18 olur. 3x 18 ise x nedir buradan? 6'dır. Denklemi sağlayan x tam sayısı bakın bazı tam sayılar için dediği için doğru olur değil mi? 1 x eşittir 6 bu denklemi sağlıyor. O halde önermemiz doğrudur. Sonuçta bütün tam sayılar bu denklemi sağlamıyor. Sadece bir tanesi, yani bazıları sağlamış oluyor. Q önermesine geçecek olursak bütün x tam sayıları için, o halde bunu nasıl yazmalıyım? Bütün dediği için her sembolünü kullanıyorum. Her x eleman z diyoruz yine. Yani tam sayılar kümesinin bütün elemanları için x kare eşittir 36 olur diyorum. Evet, bütün tam sayıların karesinin 36 olmayacağını biliyoruz. O halde bu önerme yanlış bir önermedir. Dolayısıyla Q sıfıra denk olur. R önermesi her rasyonel sayı kesirli yazılamaz demiş. O halde şimdi her sembolünü kullanalım. Her x eleman Q. Q hangi kümeyi ifade eder? Rasyonel sayılar kümesini. Demek ki rasyonel sayılar kümesine ait bir x sayısı belirliyoruz. Sonra bu sayı x sayısı kesir biçiminde yazılamaz diyor. Yani bir kesre eşit olamaz diyor. O halde o kesirde mesela a bölü b kesri olsun. A bölü b biçiminde yazılamaz. Ona eşit olamaz demek istiyoruz. Peki kesiri biz nasıl ifade ederiz? A ve B tam sayı olmak üzere, B de yani paydası da sıfırdan farklı olmak üzere bu biçimde, yani A bölü B biçiminde yazılabilen ifadelere kesir, rasyonel sayı deriz. O zaman burada bunu açıklamakta fayda var. Burada A ile B araya virgül koyunca V anlamına geliyor. A ve B birer tam sayı.
Şuraya V yazayım. B sıfırdan farklı olması yeterli. Paydanın sıfırdan farklı olması yeterli. Bu şekilde ne yapmış olduk? Her x rasyonel sayısının a bölü b biçiminde kesirli biçimde yazılamayacağını ifade etmiş olduk. Peki bu önerme doğru mu? Hayır, yanlış. Her rasyonel sayı tabii ki kesirli olarak yazılabilir. Dolayısıyla R önermesi yanlış bir önerme olur. Şimdi ikinci sorumuzda aşağıdaki sembolik mantık diliyle verilen önermeleri sözel olarak ifade ediniz demiş. Px önermesi bazı x eleman Q demiş. Bakın Q rasyonel sayılar kümesi. Bazı rasyonel sayılar için x 4'ten küçük olduğunda x'in karesi 16'dan büyük olur diyor. Yani bunu böyle uzun uzun ifade edebileceğimiz gibi daha kısa bir cümleye de dökebiliriz. Bazı 4'ten küçük rasyonel sayılardan bahsediyor bakın. 4'ten küçük rasyonel sayıların karesi 16'dan büyük olur diyebiliriz. 4'ten küçük. Bu bir ön şarttır sonuçta. 4'ten küçük rasyonel sayıların karesi 16'dan büyük olur. Ya da büyüktür. Evet, bu şekilde yazabiliriz. Q önermesine gelecek olursak burada da her x eleman z demiş. Yani her tam sayı için. Ama burada ne diyor? Bakın x'in 2 eksiğinin karesi. O halde diyelim ki her tam sayının x tam sayı olduğu için her tam sayının 2 eksiğinin karesi 0'a eşittir ya da pozitiftir diyebiliriz. Her tam sayının 2 eksiğinin karesi pozitif veya sıfırdır. R önermesine gelelim. Burada da bazı tam sayılardan bahsediyor. Bazı tam sayıların karesi 8'den küçük ise o sayının bir eksiği pozitiftir diyebiliriz. Bazı tam sayıların karesi 8'den küçük ise o tam sayının bir eksiği nedir? Pozitiftir.
Evet, S önermesine geçelim. Burada da her x eleman Q demiş. Q rasyonel sayılar kümesi. Tabi bu rasyonel sayı pozitif ya da negatif olabilir. 2 üzeri eksi x büyük 0 demiş. Yani pozitif demek istemiş. Şimdi biz buraya x yerine pozitif değer ya da negatif değer yazsak x'in değerine göre bu kuvvet pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Dolayısıyla buradaki kuvvetin önünde x'in önünde eksi olmasının çok bir anlamı yok. Önemli olan 2'nin kuvvetinin bir rasyonel sayı olması. O halde diyelim ki 2'nin her rasyonel kuvveti pozitiftir. Yani kuvveti alındığında elde edilen sonucu kastediyoruz tabi burada. Evet, üçüncü örneğimiz. Aşağıdaki önermelerin değillerini yanlarındaki boşluğa yazınız. Şimdi bir önermenin değilini alırken bazı here, her bazıya dönüşecekti. Daha sonra küçük, büyük semboller de bunlar da birbirine dönüşecek. Şimdi başlıyorum. Buradaki bazıyı <clears throat> here dönüştürüyorum. Her x eleman ne? X eksi 1 küçüktür 0 diyoruz. Q önermesine gelelim. Burada da ne yapacağız? Bakın şurada önce arada ise var. Şimdi bu ise olduğu zaman hemen olumsuzluğunu almıyoruz. Önce şurada bir açıklama yapalım. Mesela P ise Q önermesinin parantez değilini alacak olursak, olumsuzunu alacak olursak önce bu iseyi veya'ya dönüştürmeliyiz. P'nin değili veya Q biçiminde ne yapıyoruz? Veya'ya dönüştürüyoruz. Bunun parantez değilini alınca da P ve Q'nun değili ifadesini elde ederiz. O halde bu sol taraftaki isenin öncesindeki, yani isenin sol tarafındaki ifadeyi hiç değiştirmeden yazıyoruz. Dikkat edin, P olarak kalmış. Araya V yazıp sağ taraftaki ifadenin de olumsuzunu alacağız. Dolayısıyla burası şöyle yazayım. Bazı x eleman z sonra 4x artı 3 nedir? Eşittir eksi 5 demiş bakın burada. Burayı parantez içine alalım. Buraya hiç dokunmadık. V diyorum. Sağ tarafta ne vardı? X eşittir eksi 2. Bunun da olumsuzunu alıyorum. X eşit değildir eksi 2 diyorum. Böylelikle ise bağlacıyla oluşturulan bileşik önermenin olumsuzunu almış olduk. R önermesine bakın. Bu da bir bileşik önerme. Parantezlerin arasında V var. De Morgan kuralını hatırlayın. Sol tarafında sağ tarafında olumsuzunu alacağız. Aradaki V veya'ya dönüşecek. O zaman burası her x eleman Q için x küp. Bakın olumsuzunu alınca burası büyük eşittir 0 oldu. Aradaki V'yi veya'ya dönüştürdüm. Sonra burası da her'i bazıya dönüştürdük. Bazı x eleman Z yani tam sayılar için x kare, burada büyük eşit sembolü vardı. Şimdi ben bunu ne yapıyorum? Küçük yapıyorum. Böylelikle olumsuzunu almış oldum. Gelelim S önermesine. Burada da arada veya var. Yine bir üstteki gibi yapacağım. Buradaki her'i bazıya dönüştürüyorum. Bazı x eleman n için n doğal sayılar kümesi. Burada da x küçüktür 0 yapıyoruz bakın. Aradaki veya'yı v'ye dönüştürdüm. Şimdi buradaki bazıyı her'e dönüştürüyorum. Her x eleman n yani doğal sayı için 2 eksi x. Burada küçük sembolü var. Bunun da olumsuzunu alınca büyük eşit yapıyoruz. Böylelikle S önermesinin de olumsuzunu almış olduk. Sıradaki sorumuz dördüncü sorumuz. Aşağıdaki açık önermelerin doğruluk kümelerini bulunuz. Yani bu önermelerin doğru olmasını sağlayan değerlerin kümesini oluşturacağız. Çözüm kümesini oluşturacağız bir yerde. Şimdi A şıkkında bakın 2x artı 3 küçüktür 11 ve x bir doğal sayıdır demiş. O halde şuraya A şıkkını çözmeye başlayalım. 2x artı 3 küçüktür 11. Ben bu eşitsizliği çözerken her iki tarafa eksi 3 eklersem x'i yalnız bırakmak için 2x küçüktür 8 olur. Yani artı 3'ü diğer tarafa eksi 3 geçirdim diye de düşünebilirsiniz. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde de x küçüktür 4 olur. X nasıl sayıydı? Doğal sayıydı. O halde 4'ten küçük doğal sayılar 0, 1, 2, 3 biçiminde yazılabilir bizim doğruluk kümemiz. Şimdi B şıkkına geçelim. B şıkkında Q önermesi x kare eksi 1 eşittir 0 biçiminde bir denklemle verilmiş. X kare eksi 1 eşittir 0. Bu biz eksi 1'i eşitliğin sağ tarafına alırsak x kare eşittir 1 olur. Şimdi karesi 1 olan sayı artı 1 ya da eksi 1 var. Ama burada dikkat edin x bir negatif tam sayıdır demiş. Z üzeri eksiyle onu göstermiş. O halde çözüm kümemize yazabileceğimiz x değeri eksi 1 olur. Artı 1'i alamayız. C şıkkı. Burada da x kare artı y kare eşittir 1 denklemi var. Kareler toplamı 1 olan tam sayılardan bahsediyoruz. Bakın x ve y'nin tam sayı olduğunu belirtmiş. Şimdi hangi x, y değerleri var karelerini topladığımızda 1 olan? X 1 iken y 0 olabilir. X 0 iken y 1 olabilir. X eksi 1 iken y 0 olabilir. X 0 iken y eksi 1 olabilir. Bakın her birini birer sıralı ikili olarak yazdım. Çünkü burada da R önermesini bakın x virgül y biçiminde ifade etmiş. X ve y bu denklemin birer bileşeni. O halde şu şekilde kümemizi açıp kapatarak çözüm kümesini yani doğruluk değerleri kümesini oluşturmuş olalım.
Beşinci sorumuz P, Q, R önermelerini vermiş. Daha sonra bu önermelerin doğruluk değerlerini tespit edip birinci, ikinci, üçüncü madde ile verilen bileşik önermelerin doğruluk değerlerini tespit etmemiz isteniyor. P önermesinde demiş ki her tam sayı için karesi karesinden 4 çıkarınca büyük eşit 0 olur. Yani pozitif ya da 0'a eşit olur diyor. Şimdi bazı tam sayılar için bunun sağlanmayacağını görmek güç değil. Mesela x yerine 0 yazalım. Sonuç eksi 4 gelir sol taraf. Eksi 4 de 0'dan büyük değil. 1 yazsak da olmaz mesela, değil mi? Bazı tam sayılar için sağlanmadığını söyleyebiliriz. O halde her tam sayı için sağlanmıyor ve bu önerme artık yanlıştır, sıfıra denktir diyebiliriz. Q önermesi bazı gerçek sayılar için bazı gerçek sayıların karesinden 1 çıkarınca sonuç negatif olur diyor. Bu eksi 1 eşitsizliğin diğer tarafını aldığımızı düşünün. X kare küçüktür 1 olur. Bazı gerçek sayıların karesi birden küçüktür. Gerçekten de doğrudur. Mesela x yerine 0 yazdığımızda eşitsizliğin sağlandığını görebilirsiniz. O halde bu önerme doğru bir önermedir. Şimdi burada da demiş ki her tam sayının karesi ile kendisini toplarsak sonuç çift sayı olur demiş. Evet, biz burada x kare artı x'i x ortak çarpan parantezine alacak olursak x çarpı x artı 1 biçiminde yazabiliriz. X ile x artı 1 şimdi ardışık sayılar olduğu için muhakkak biri tek ise diğeri çifttir. Ve çarpımları da çift sayı gelecektir. O halde bu R önermesi de doğru bir önermedir. Şimdi bunları tek tek burada yerine yazarak sonuçlarını hesaplamaya çalışalım. Q'nun değeri neydi? 1'di. Olumsuzu var bakın burada. O halde Q'nun olumsuzu burası 0 olur. Ancak ve ancak R. R neydi? 1'di. O halde 0 ancak ve ancak 1'den sonuç 0 gelir. İkinci önermemize geçelim. Burada da R veya P var. Bakın R dediğimiz 1, P dediğimiz 0. 1 ya da 0. Bu da bunlar birbirinin zıttı, olumsuzu olduğu için sonuç 1 elde edilir. Ve sonuncusu, hemen karşısına yine yapıyorum bunu da. Parantezi açtım. Q yerine ne yazıyorum? 1 ise R'nin değili R1 ama değilini alırsam 0 olur. Bunun da parantez değilini alacağım en sonunda. 1 ise 0'dan 0 gelecektir. 0'ın değilini alırsak da sonuç 1 elde edilir. Altıncı sorumuz. Aşağıdaki önermelerin hipotezini ve hükmünü yazınız demiş. Bakın ise bağlacıyla oluşan P ise Q biçimindeki önermelere biz koşullu önerme diyoruz. Bunun sol tarafı P olan kısmı hipotez.
Diğer adı varsayımdır. Sağ tarafı ise hüküm kısmıdır. Diğer adı yargıdır. O halde bakın burada ise var. İse'ye kadar olan şu sol taraf hipotez olan kısım. İse'den sonrası ise hüküm olan kısımdır. Burası da hükümdür. Aynı şekilde B şıkkında da bakın şu ise'ye kadar olan kısım hipotez kısmı. İse'den sonrası ise hüküm kısmıdır. Evet. Böylelikle 9. sınıf Fen Lisesi Matematik ders kitabındaki mantık konusunun ikinci alıştırmalarını da çözmüş olduk. Birinci alıştırmaları daha önce çözmüştük. Kanalımızda mevcut. Beraberinde ünite sonu değerlendirme sorularını da çözüp yine kanalımızda paylaşmış olacağız. Dersimizi takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayalım lütfen. Hoşça kalın.